Nöbetçi vlog çekeceğiz.
Çekiyor musun?
Evet.
Selam. Merhaba.
Tansiyonum mu düştü?
Bayağı iyi.
Meyve suyuyla.
Evet iğrençmiş tadı da.
OMG.
Nerede? Buraya adımızı da yazsalar keşke.
Verdi mi çocuk?
Ha bu. Kim?
Nöbetçi kartını.
Vermedi. Ebrar dönüşüm merak konuyoruz.
Ebrar'da da vardı.
Arada o tarafı arada ha. Bak şuna bak. Ben çizdim bunu.
Berenay var.
Ben çizdim Beren'i kolunu.
Bu benim eserim.
Oha bayıldım.
Bakayım.
Bana da çiz bir ara.
İğrenç olmuş.
Hı, kimin?
İklimi.
Hmm.
Aa.
Kulumsunur ne yapıyorsun? Hadi sınıfa gidelim. Hepimiz.
Nöbetçi blok çekiyor.
Nöbetçiler de dahil. Ne yapacağım burada?
Selam.
Nerede?
Gördüm yok.
Yok mu? Yalan söylüyorsun. Vallahi yok.
Çek la kafanı.
Yemin ederim hadi.
Oha. Çok illegal bir işte.
Yetenek desem.
Tam yeter bu videoyu sil çok kötü oldu çünkü.
Tamam belli zaten. Bu O ağzımın içine kadar sokuyorsun kamerayı çünkü.
Bir de hiç konuşma yok.
İzleyeyim de ondan sonra.
Sadece görsel var.
Bir ben konuşuyorum, bunlar konuşmuyor.
Kimse konuşmuyor. Dur bir şey deniyorum.
İklim enfeksiyon. Dur şuraya.